Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Aynen ortamım şöyle, Lokumsu Hanım masamızda yatarken ben de burada limonlu suyumu içtim. Şöyle bir büyük bardak suyla güne başladım arkadaşlar. Videomuzun ayarlamalarını yapıyordum ki ee, şey geldi, kargo geldi. Şöyle güzel bir bluz almıştım. Üstümde nasıl duracağını çok merak ediyorum açıkçası. Böyle krem renk pantolonla falan giyerim diye planlamıştım. Birazcık hani kısa falan demişlerdi ama çok merak ettim. Hemen açacağım ve deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak. Gayet şirin duruyor arkadaşlarım. Birazcık böyle crop denmişti ama <laughs> kısa, böyle tam böyle göbeğin altında kalıyor falan denmişti. Hemen giyelim bakalım nasıl duracak. Giydim gördüğünüz gibi gayet de güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Hoşuma da gitti yani. Bilmiyorum siz nasıl yorumlarsınız. Aslında şöyle boy aynasında göstermek çok daha doğru olur aslında, değil mi? Hemen çevirelim kamerayı. Mavi puantiyeli şortumun üstüne Giydim arkadaşlarım. Gerçekten böyle hani crop, birazcık böyle kısa duruyor ama sorun mu değil. Yüksek bel pantolonla giyerim arkadaşlarım. Öyle planladım, öyle düşündüm. Beğendiniz mi? Cansucuğum beğenmedi. Kısa kollu kazak mı kaldı anne falan dedi ama ben böyle e, görünce hoşuma gitti. Vallahi aldım. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi mavi puantiyeli şortun altına üstüne olmadı tabii ki de. Hani böyle krem renk pantolonla, kotla falan şöyle yüksek bel pantolonlarla güzel olur diye düşünüyorum. Neyse bakalım. Hemen çıkaralım. Şöyle kirli sepetine bir atalım. Şöyle ocağa patates koydum. E, yumurtalı patates yapacağım. Caner'cim birazdan gelecek, teyzeleri. E, aç gelecek. O yüzden hem çayımı demliyorum şurada. Çayımı da demledim. Akşamdan çaydanlıklarım kaldı arkadaşlar yıkanacak. Gece yarısı topladım mutfağı diyebilirim. E, makinamı çalıştırmıştım işte. Şöyle göstereyim. Buraya da ayak havlusunu getirdim. E, zaman zaman iş yaparken su dökülüyor. Makineye e, bulaşık yerleştirirken su dökülüyor. Hemen şöyle ayağımla bir gezdiriyorum. Akşamdan böyle makinamı çalıştırdım. Hemen bardaklarımı falan da yerleştirmem lazım arkadaşlar. Bir taraftan kahvaltı hazırlıyorum. Bir taraftan da e, iş yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi Caner'cim gelecek birazdan. Hem patatesimi yapayım hem de şu makinamı bir, niye bunu seleyi geriye ittirdiysem. <laughs> Hem de şu bardaklarımı falan bir yerleştireyim bakalım. Caner'cim geldi. Kahvaltı tabaklarımız da hazır arkadaşlar. Şöyle yumurtalı patates yaptık. Üstüne kaşar. Cansucuğum yaptı. Ben makineyi boşaltırken sağ olsun çocuğum. Burada da böyle e, Cansu'nun tabağı bu. Anne hiçbir şey istemiyorum. Sadece kavun istiyorum. Patatesle kavun istiyorum dedi. Ben patatesin yanına peynir aldım şöyle arkadaşlar. Caner'de benim tabağımda peynir var işte. Hemen şimdi çayımızı da koyacağım. Herkes karnını bir doyursun bakalım. Ondan sonra güne hızlı bir şekilde devam edelim. Kahvaltı sonrası hemen şöyle ocağımı bir temizleyeyim istedim arkadaşlar. Patates kızarttık ne de olsa. Bir de tavada kızartınca böyle her yere sıçrıyor mübarek. Şöyle bir köpürteyim istedim. Buralarda ne çabuk yağ oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Köpüğün rengi döndü hemen. Neyse hızlıca şu ocak temizliğini falan bir bitireyim. Tabaklarımızı falan makineye attım. Yemek hazırlığına geçiş yapacağım sonrasında. Hemen şuraları bir aklayalım paklayalım bakalım.
Mutfağı topladıktan sonra şuradan cezvelerimden bir tanesini alacağım arkadaşlar. En küçüğünü alayım. E, cezvede Türk kahvesi yapacağım çünkü. Cansucuğum bir saniye. Şöyle geçeyim. Heh. Evet. E, cezveyi getirdim. Fincanı unuttum. Şuradan şöyle fincanımızı da alalım arkadaşlar. Buralar dağılmaya başladı tekrardan. Arkadaşlarım bakar mısınız? Buralar böyle hızlı bir şekilde iş yapacağız diye dağıttık. Bir el atarız. En azından neyi nereye koyacağımızı biliyoruz. Şu yeşilli, kremli fincanımı alayım arkadaşlar. Bu fincanlara da bir şeyler düşünüyorum ama bilmiyorum ne kadar olur. Şöyle. Ben Türk kahvesi yapacağım. Cansucuğum da filtre kahve yapacak arkadaşlar. Vallahi kiler dolabını açtıkça o kadar güzel kokuyor ki. Ee, şey böyle aromalı filtre kahveleri. Buraya da böyle yeşil mercimek koydum arkadaşlarım. Kaşığını da buraya koydum. Patlıcanı da böyle çıkardım. Yemek yapacağım. Yeşil mercimekli çok güzel bir yemek yapacağım. Patlıcan yemeği. Ee, ama domatesim yokmuş. O yüzden Ali Bey'i bekliyorum. O getirdiği zaman hemen yemeğime geçeceğim Allah izin verirse. Bir taraftan ortalık toparlıyoruz. Bir taraftan da böyle e, kahve keyfi yapacağız. Hemen kahvemi de alıp gelip e, kahvemi pişireyim. Şöyle kaşığımızı alalım. O kadar güzel kokuyor ki. Mis mis. Şöyle. Çok fazla kahveli de yapmak istemiyorum. Çünkü uyku <laughs> problemi olabiliyor arkadaşlar. Dün akşam çok çay içtiğimiz için. Cansucuğum azıcık şey alabilir miyim? Çok çay içtiğimiz için uyku birazcık sıkıntı yarattı. Buna fazla gelecek ama neyse bakalım. Videoları düzenleme işi de olduğu için böyle şey yapamadım yani erken uyuyamadım gibi oldu. Olsun bakalım. Erken dediğim de saat beş. Ha, temizledim, yanmıyor şimdi. Hemen şunu bir alayım. Ya da ben balkona mı gitsem? Kahveyi nerede içeceğime karar veremedim. Cansucuğum evi süpürdüğü için. Balkona mı gitsem dedim ama olmadı. Sizinle de azıcık konuşacaklarım vardı. Konuşalım istedim. Kahvemi içtim. Kahvemi içerken de Cansucuğum evimizi süpürdü arkadaşlar. Ben de birazdan yemek işlerine geçiş yapacağım.
Ee, anlatmam gereken şeyler var size diyordum. Hatta bir ara Ali ile beraber e, böyle bir yere gitmiştik. Önemli bir konu var demiştim size, bahsetmiştim. Belki ileride size anlatırım demiştim. Hemen o konuya gelmek istiyorum. Caner iki gündür okula gidiyor teyzeleri ya da arkadaşlarım diyeyim. E, farkındasınız, iki gündür okula gidiyor çocuğum. E, Caner on birinci sınıf oldu. Allah izin verirse iki senemiz var üniversiteye e, başlamak için. Belki de üç sene, bilmiyorum. Belki de mezuna kalacak. Ne olacak, zaman ne gösterecek hiç bilmiyoruz ki. Şimdi bugüne göre yaşıyoruz işte. Ee, şimdi Caner Samsun'da güzel bir okuldaydı arkadaşlar. Ondan sonra burada da şimdi desteklememiz gerektiğini düşünüyorduk. Ee, yani on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta mutlaka özel derslerle, böyle özel öğretmenlerle mutlaka desteklemek gerekiyor. Ya da dershaneyle e, desteklemek gerekiyor böyle hani sıkı tutabilmek için ipleri falan. Öyle olunca arkadaşlar hani biz de hep şey diye planlıyorduk böyle, hani üç dersten özel derse göndeririz. Hani özel ders aldırırız falan diye. Sonrasında e, şimdi böyle oturup düşününce dedik ki okulun sorumlulukları olacak, öğretmenlerin verdiği ödevler olacak. Ondan sonra e, özel ders öğretmeninin verdiği ödevler olacak yapması gereken. Okula gidecek, sabah kalkacak, okula gidecek, okuldan gelecek. Sonrasında Ee, özel ders için hazırlanacak, tekrar gidecek, tekrar gelecek ve haftanın üç günü, belki de hafta sonu, bu durum hafta sonunda da hani aile olarak e, yaşantımıza da yansıyacaktı. Hani ona göre hareket etmemiz gerekecekti her seferinde. Öyle olunca düşündük, taşındık ve Caner'i özel okula almaya karar verdik arkadaşlarım. E, Ali'ye de çevreden böyle arkadaşları falan hani önermiş, tavsiye etmiş. E, benim de aklımdaydı ama ben Ali'ye teklif etmeyi düşünmedim. Yani düşündüm de göze alamadım gibi bir durum arkadaşlar. Hani hep böyle kafamdan geçiriyordum çünkü çok yorucu olacaktı. E, Caner'i özel derse götüreceksin, eve geleceksin, iki saat sonra tekrar almaya gideceksin. Haftanın üç günü, üç akşam böyle olacak. Yani tamamen ona göre odaklı yaşamamız gerekecekti. Öyle olunca hani hem çocuk bunalmasın dedik, hem biz bunalmayalım dedik, hem böyle takibini daha rahat yaparız diye düşündük arkadaşlar. Çünkü özel okulda sürekli denemeler, taramalar yapılıyor. Hani neyi anlamışlar, neyi anlamamışlar, çocuğun nerede eksiği var, e, nerede işte e, hata yapıyor falan. E, güzel takip ediyorlar. Öyle olunca en doğru kararın bu olduğuna karar verdik ve Caner'i özel okula aldık arkadaşlarım. Özel okulda üç hafta erken başladı. O yüzden Caner'cim sabah gidiyor, öğlen gibi geliyor şu an. Ee, hani giriş çıkış saatleri de çok makul. Bir dedim hani ben mi götürsem servis yerine, servise vermesek de ben mi götürüp alsam dedim. Ee, Ali de hani ya uygun olmaz, çocuk mağdur olur dedi. Bana dedi sen Ali sen al dersin dedi. Cansucuğum ne o? Kilerde mi? <laughs> Kütür kütür bir ses geliyor içeriden. Kiler de kilitli kalmış, yani kapalı kalmış üzüm. Allah'ım ya Rabbim. Bu kediler de böyle. Ali de dedi hani benim görevim olur, işim olur dedi, ben gidemem, bana dedi satmaya çalışırsın falan, servisle gitsin dedi. Öyle bir karar aldık arkadaşlarım. Hani bu demek değil ki e, çocuğumuz illa şunu olacak, illa bunu olacak, illa şu bölüme gidecek, illa bu bölümü kazanacak. Hiç öyle beklentilerimiz yok. Biz anne baba olarak üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ben hep Cansu'ya da aynı şeyi söyledim. Yavrum dedim, hani asgari ücret al ama sevdiğin işi yap, sevdiğin bölüme git. Yani sevdiğin işi yapabileceğin bölüme git. Çünkü e, sevmediğin bir işi ömür boyu yapamazsın. altmış beş yaşına kadar yapamazsın. E, sevdiğin bir işe parası az da olsa koşa koşa gidersin. Hani para gözüyle bakma kesinlikle dedim. Çünkü her şey para değil. Birçok insan çok para kazanıyor, harcamaya zamanı yok çalışmaktan. O yüzden en mutlu olacağım bölümü e, seç yavrum falan diye hep konuşmuşumdur. Şimdi aynı şey Caner için de geçerli. Hani böyle büyük beklentilerimiz, büyük hedeflerimiz şuymuş buymuş. Çocuğun vereceği karar bunlar arkadaşlar. Çocuğun koyacağı hedefler önemli. Çocuğun koyacağı, ortaya koyacağı performans önemli. Dediğim gibi bizim böyle beklentimiz hani şu olacak, bu olacak, çocuğum o olsun, bu olsun. Hatta benim çocuğum doktor olacak, benim çocuğum avukat olacak, benim çocuğum savcı olacak. Hiç böyle düşüncelerimiz yok. Çünkü e, yürüdükçe böyle o yola girdikçe, yürüdükçe çoluk çocuk şekilleniyor. Yani en doğru kararı veriyorlar. O yüzden böyle bir karar aldık. Neyse bakalım. Ee, ben şimdi yemek işlerine geçiş yapacağım. Öyle size de anlatmak, açıklamak istedim. Yani benim her sabah erken kalkmam lazım artık. <laughs> Evden gidecek olan iki kişi var. Ali de işe gidecek. Caner de okula gidecek. Öyle. Ben de durumlar böyle arkadaşlarım. Bakalım bu konuda siz ne düşünürsünüz, ne e, düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, hani biz yani en doğrusunun bu olacağına karar verdik yani arkadaşlar. Hani Rabbim herkese geçim kolaylığı versin, herkese e, iyilik, güzellik versin. Evlatlarının, evlatlarımızın hep güzel günlerini göstersin Rabbim inşallah diyorum. Ve susuyorum artık, tamam. <laughs> Şöyle çok güzel patlıcanlı yöresel bir yemek yaptım arkadaşlarım. Pişmesini bekliyorum. Hemen çorba yapacağım. Bir tencerede makarna yapacağım yanına. Altını kıstım. Şöyle patlıcan bastırma arkadaşlar. Yemeğimizin adı. Bakalım nasıl olacak. İlk kez yaptım. Çok böyle dikkatimi çekmişti. Yani mis gibi kokuyor. Bakalım nasıl olacak. Hemen makarna suyumu da ocağa koymam lazım. Çorbadan emin olamadım. Çorba yapacağım dedim ama emin olamadım arkadaşlarım. Bakalım. Arkadaşlarım yemeğim e, son durumuna bir bakacağım. Makarna suyum da haşlanmıştır. Bizimkiler de geldiler. Şöyle yeşil biber istedim. Salatalık istedim. Onu almışlar. Dondurma da almışlar arkadaşlarım. Kaç defadır eve inanın e, şey geliyor. Külah, külah alıyor Ali Beyciğim. Külahta dondurma yiyelim diye bir türlü bana nasip olmadı arkadaşlar. Külah diyorum ya, kağıt helva, kağıt helva arkadaşlar. Bu sefer külah almışlar. Bu sefer külahla yiyelim demişler. Şimdi bunu Caner'cim, Caner'cim at annem bunu sen dolaba. Yemeğime de bir bakayım. Şöyle suyumuz kaynamış, hemen makarnamızı ekleyeceğim. Şunu tutayım. Yemeğim de burada bakın misler gibi görünüyor. Birazcık daha pişmesini bekleyeceğim. Cansucuğum da soruyor anne acıktım ne zaman yiyeceğiz diye. Hemen şuradan makarnamızı alalım. Dur bebişim. Şuradan baban sesleniyor. Hangi makarnadan yapsak? Caner'cim istediğin özel var mı? Ha, spagetti yapalım ya. Benim canım spagetti çekti. Şöyle kapatalım. Aa, derli toplu olunca da hemencecik bulunuyor valla. Hemen şu makarnamızı da suya atalım arkadaşlar. Kıralım. Bu da bir haşlansın. Akşam yemeğimizi yiyelim. Bizimkiler geldiler dedim. Nereye gittiklerini söylemedim tabii ki size arkadaşlarım. Onlar ee, şeye gittiler. Bilardo oynamaya gittiler. Ali Beyciğim işten geldi. Caner'i de aldı. Gittiler. Bir güzel baba oğul keyif yaptılar. Keyifli vakit geçirdiler ve geldiler. Ben de yemeğimizi falan yaptım. Bugün böyle bir modum düşük nedense bilmiyorum. Aslında güzel başladım güne ama dünün yorgunluğu galiba arkadaşlarım. Annem ya. Çok teşekkür ederim canım benim. Dondurmam geldi. Oo, üstüne şey de koydun ha, fıstık. Evet. Oo. Yemek öncesi dondurmaya kavuştuk arkadaşlar. Caner'cim dedi ki anne ben çok bunaldım dışarıda sıcakladım dondurma yiyeceğim dedi. Tamam oğlum ye dedim. Bana da yapmış çocuğum. Hemen şunu bir halledelim arkadaşlar. Bafra'nın dondurması meşhur biliyorsunuz ama hazır aldılar.
Bafra'nın dondurmaları da gerçekten güzel ama şimdi Allah için yalan değil yani. İlk geldiğimiz zaman buraya arkadaşlar. Ay çok konuşuyorsunuz diyen arkadaşlarım var ama aklıma geliyor, laf lafı açıyor bende. Ben nasıl durduracağım kendimi, az konuşacağım hiç bilmiyorum. Ee, Bafra'ya ilk taşındığımız zaman şey e, dondurmadan böyle bir liralık falan alıyorduk var ya, şunun üç dört katı yani, o kadar e, boldu yani, bol kepçe denir ya hani. Ama şimdi ne yazık ki e, dondurmalar da her şey gibi pahalandı arkadaşlarım. Ve m, böyle ballı cevizli, kahveli, kavunlu o kadar güzel dondurmalar var ki. Neyse, damlayacak benim dondurma. Şunu ben bir halledeyim. Ondan sonra görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Kileri göstereceğim diye kalktım. Mutfağa girdim. Akşam yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ondan sonra Ali Beyciğim kavun doğradı. Kavunumuzu da yedik. Sonrasında kilere geldik hep beraber. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya konservelerimizi koyduk. Fasulye konservelerimiz de burada ama nerede acaba? Şurada galiba. Bir tane şeftali yapmıştım biliyorsunuz. Şu dışındaki kirece bakar mısınız? Ali'ye silelim dedim. Ver ver dedi. Sildirmedi valla. Kolum da ağrıyordu hani. Öyle olunca çok şey yaptırmadı bana. Şöyle burada fasulyelerimiz var. Domateslerimiz. Başka ne yaparız bilmiyorum. Buraya böyle kutuyu koydum arkadaşlar. Diğer evde kullanıyordum biliyorsunuz. İçinde de şöyle deterjanlarım var. Beyazlar için ve renkliler için. Şu <laughs> sepet orada duruyor. Demiri de şurada arkadaşlar. Onu mutfağa takıp takmama konusunda kararsızım. Bilmiyorum hani e, arayüz duvarını deldirsem mi deldirmesem mi şu an emin değilim. Nereye taktıracağımı da bilemem herhalde. Sonrasında işte bu e, Atakum'daki evimizi boyadığımız boyadan artan boya burada. Piknik tüpümüzü getirdim. Sonra böyle e, bütün ıvır zıvırlar elden geçti gibi oldu ya arkadaşlar. Makinamızın sıvı deterjan aparatını buldum. Böyle koydum. Siyahlılar için sıvı deterjan kullanımı güzel oluyor galiba. Ben sıvı deterjan şeyi olmadığı için, aparatı içinde olmadığı için almıyordum ama bundan sonra belki alabilirim. Sıvı deterjan renkliler için. Burayı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şu araya e, şişme yatağımızı ve pompayı koyduk. Cansucuğumun bavulu. E, burada işte ısıtıcımız. <laughs> Şunu göstereyim size.
Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Krövize tül boncuk. Boncuksuz olacak. Buradaki evimize yaptırdığımız. Şu an yap, şu an camda olan tül arkadaşlar. Bu evimize ilk taşındığımız zaman e, sipariş vermiştim. O poşet altı yedi yıllık poşet, şu poşet. İçinde kışlık kumaşlarım var ve yazanı okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel olsun. Abla titiz kadın. Cumartesi teslim edilecek. Baştan konuşmuştum. Eğrilik, büğrülük olursa düzeltirsiniz falan filan diye arkadaşlar. En baştan konuşmuştum. Çocuk da o kadar bunalmış ki tülü e, dikilmesi için gönderirken üstüne böyle yazmış arkadaşlar. Öyle işte. Ondan sonracığıma burada böyle boya malzemelerimiz var. Şu ilaç kutusu. Buraya sığmayan, diğer tarafa sığmayan konserveleri de böyle koyduk. Ütüm burada, yumuşatıcımız burada. Merdivenimizi şöyle koydum arkadaşlarım. Aslında ben buraya dik süpürgeyi koymayı düşünüyordum ama buraya dik süpürgeye yer kalmadı gibi oldu. Şu çekmeceyi buraya getirdim, dış kapının önündeki. Halı yıkama makinamızı, makinamızı da kutusundan çıkardım böyle daha az yer tutsun diye. Buraya da böyle ıvır zıvırları doldurdum. Süpürgenin kullanılacak parçaları, işte halı yıkama makinesinin e, filtresi gibi. Sonra buraya da Ali Bey'in e, böyle alet edevatları, işte tornavidadır, şudur budur, gerekli şeyler burada böyle. Burayı böyle düzenledim arkadaşlar. Şunu dedim sonradan, şunu şuraya mı çıkarsam acaba, daha böyle şey tutmasın, yer tutmasın diye, ama belki ileride, çok çok ileride kurutma makinesi alırsam e, çamaşır makinesinin üstüne koymam gerekecek. O zaman da e, belki sıkıntı yaratır diye aklıma geldi. Bilmiyorum. Böyle işte kilerimiz böyle arkadaşlar. Tam böyle düzene girdiği zaman sonrasında raf maf olaylarını daha farklı yaptırabilirim. Yani geniş bir alan var burada. Çok güzel bir şekilde dizayn edilirse her şeyi derler toplar. Evet, kilerimiz böyle. Kapatalım ve gidelim. Her seferinde böyle oluyor arkadaşlar. Böyle iyice uykum geliyor. Sizinle kapanışı o şekilde yapıyorum gibi oluyor. Artık bir günü daha tamamladık. Bugünü de bitirdik bacılarım. Bugünü sakin geçirdim. Ee, gördünüz siz de. Sadece yemek yaptım gibi bir durum oldu. Ee, çünkü dün bayağı bir yorulmuşum. Hani böyle söyleyince kızan arkadaşlarım da oluyor. Yani misafirin arkasından yorulmuşum denir mi falan diye. Onlar misafir değil. Onlar benim ailem. Her biri benim ailem. Her biri candan ciğerden dostum, arkadaşım. Ee, genel olarak da artık yoruluyoruz yani arkadaşlarım. Yaş ilerliyor. <laughs> Hani o eski eski enerji gibi olmuyor yani. yirmili otuzlu yaşlardaki gibi olmuyor kırklı yaşlar ki içimizde ellili altmışlı hatta yetmişli yaşlarda olanlar da var. Rabbim sağlık versin. Ee, birazcık böyle kolumdan dolayı da çok bugün hiçbir şey yapmadım gibi bir şey oldu. Sadece yemeğimizi yaptık işte. Ondan sonracıma evin işini Cansucuğum yaptı, böyle süpürdü falan.
Ben de böyle sakin geçirmeyi tercih ettim. Dinlenebileyim diye. Ama bugün çok böyle ben sıkıldım, bir gezesim dolaşasım geldi arkadaşlar. Dedim şöyle bir gitsek Cansu'yla falan. Sonra da hani sıcağı da hissedince dışarıdaki arabamız da kapıdaydı ama e, hani arabayla bile gitmeyi göze alamadım yani arkadaşlar. O derece düşünün artık. Ama bir çıkıp gezip dolaşasım da var yani. O, o şeyi bir istiyorum. O, o enerjiyi, dışarının enerjisini de bir istiyorum. Artık akşam serine mi olur, nasıl olur bilmiyorum. Bugünümüzü böyle geçirdik işte arkadaşlarım. Ee, erken uyuyacağım dedim ama saat şu an bire yirmi var. Gidip yatmam lazım hemen çünkü sabahleyin işe ve okula uğurlayacağım. Ee, aile fertlerim var. Benimle buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve elinizden geldiğince çok fazla yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Canlarım, çünkü e, hani bir arkadaş, bazı arkadaşlarım diyor ki hadi on bin olsun artık Yeliz, Yeliz'ciğim, hadi on bin olsun artık, on bin yapalım Yeliz'i falan diyor. Allah razı olsun. E, sizlerin desteğiyle oluyor arkadaşlarım. Abone olursanız, e, sürekli yorum yaparsanız, sürekli beğeni yaparsanız e, o zaman daha fazla etkileşime girecek videolarım. Öyle olunca da daha çok kişiye ulaşacak. Her zaman desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Yorumlarınız, beğenileriniz ve arkadaşlarınıza önermeniz, abonelikleriniz çok çok kıymetli benim için. Buralar sizlerle güzel, her zaman söylüyorum. Sizlerin desteğiyle de bir yerlere gelirsem zaten sizlerin desteğiyle geleceğim. Şimdiden her birinize bana vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.